Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere yeni bir tarifle karşınızdayım. Harika bir et yemeği yapacağım sizlere arkadaşlar. İskender'i kıskandıracak, çok lezzetli, üstündeki güzel sosuyla birlikte pilav eşliğinde harika bir et tarifim var. Etlerimi ben buzluktan çıkarttım. Çok buzu çözülmeden böyle ince ince hale getirdim. Çok kalın olmasın, ince olsun, böyle yaprak yaprak, aynı İskender gibi, döner gibi. Bu şekilde ben doğradım, etimi hazırladım. Şimdi ben bunu öncelikle arkadaşlar iki işlemden geçecek. Birazcık ben düdüklü tencerede kavurup rengi biraz döndükten sonra bir bardak suyla haşlıyorum. Etimiz o zaman daha çok yumuşak oluyor. Ondan sonra tekrar tencereme alacağım. Orada güzel şöyle pişireceğim tekrar birazcık daha. O zaman gerçekten lezzetli oluyor. Şimdi ben düdüklü tencereme yağ, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Etlerimi içerisine bırakıp kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etim bu şekilde renk aldı. Suyunu da bıraktı böyle. Şimdi ben üzerine 1-1,5 su bardağı su koyup ağzını kapatacağım. 5 dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra tekrar tavama alıp tavamda pişirme işlemine devam edeceğim. Bir su bardağı su yeterli bence arkadaşlar. Kıvamı tam bu şekilde olsun yeter. Şimdi ben bu düdüklümün ağzını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etimizin yanına harika bir pirinç pilavı yapacağım. Şehriyeleri kavurdum ben. Arpa şehriyeli pirinç pilavı yapacağım arkadaşlar. Şimdi güzelce böyle bir kavuralım. Ben 2 su bardağı kadar pirincimi önceden ıslattım. İyice suyu berrak olana kadar yıkadım. Daha sonra da şehriyelerimi kavurup üzerine pirincimi ekledim. Bu esnada içerisine bir yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum.
Etimiz pişerken düdüklü tenceremizde pilavımız da bir taraftan hazır olacak. Pirinçlerimiz ne kadar güzel kavrulursa pilavımız o kadar güzel olur arkadaşlar. İçerisine de ben <clears throat> et suyumu kendim yapıyorum arkadaşlar. Böyle pet bardaklara dolduruyorum kemiğimi haşladıktan sonra veya buzluk dondurucular var, onların içerisine doldurup yapıyorum. Kalanını da böyle pet bardaklara hazırlıyorum. Pilavlarımda, yemeklerimde bu şekilde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Daha sağlıklı, daha lezzetli oluyor. Pirinçlerim yeteri kadar kavruldu. Tane tane duruyor şimdi. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzum ilave ediyorum. Az oldu bir tatlı kaşığı, tam dolu olmalı. Bir tatlı kaşığı tamamıyla tuzum ilave ediyorum. İçerisine kendi yapmış olduğum et suyumu bırakıyorum. Ve 2 su bardağı pirince 4 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar suyunu çekene kadar pilavımız pişecek. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. Yemeğimizin yanına da böyle güzelce bir çoban salatası hazırladım arkadaşlar. Üzerine birazcık ben sıvı yağ, birazcık nar ekşisi, salatamızı baharatlarıyla lezzetlendireceğiz. Böyle birazcık nar ekşisi. Birazcık sıvı yağ, zeytinyağı pardon.
Bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı sumak, yarım çay kaşığı kadar toz biber ve yarım çay kaşığı da reyhan. Tuzunu da ilave ediyorum. Dilerseniz limon da sıkabilirsiniz. Ben nar ekşisi koyduğum zaman limon koymayı sevmiyorum. Bu şekilde salatamız da hazır. Şimdi etimizi kavurma işlemine geçelim ve sosunu yapalım arkadaşlar. Evet, ben etlerimi düdüklü tencereden tavama aldım. Bu şekilde tavamda karıştıra karıştıra birazcık o sululuğu gitsin istiyorum. Şimdi üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Şöyle 2 dakika kaynayıp pişsin. O sırada ben domates sosumu yapacağım arkadaşlar. Bu kendi yaptığım domates sosum. Yapıp böyle kavanozlara koydum, hazırladım. Böyle yemeklerim de hazır oluyor. Hemen kullanıyorum. Kapya biberle domatesimi çekmiştim. Bunu pişirip kavanozlamıştım. Şimdi bu yemeğimde kullanacağım arkadaşlar. Tavamın içerisine bir miktar alalım. Evet, ocağımızın altını biraz yakayım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Birazcık kaynasın böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etim gayet güzel pişti. Şimdi içerisine tuzumu ilave ediyorum. Biraz da toz biber ilave ediyorum. Bu esnada pilavım da pişti. Demlenmeye aldım arkadaşlar.
Domates sosum da burada pişiyor. Şimdi bunun malzemelerini de ekleyeyim, baharatlarını. Yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Onunla birlikte bir tıkırtamasını sağladık. Şimdi küçük bir diş sarımsağımızı içerisine eziyoruz arkadaşlar. İçerisine yarım çay kaşığı toz biber atıyorum. Bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Şimdi bu şekilde 1-2 dakika tıkırdasın, ondan sonra kapatalım. Domates sosunu yaparken tuz ilave ettiğim için şimdi etmiyorum arkadaşlar. Şimdi sunum aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bu şekilde pilavımız pişti. Yanında salatası, eti, buz gibi ayranı ve kornişon turşumuz da yanında hazır. Şimdi etimizin üzerine hazırlamış olduğumuz sostan ilave ediyoruz. Bu şekilde gerçekten lezzeti çok güzel oluyor. Ramazan aylarında ana yemek olarak davetlerde misafirlerinizin geldiğinde yapabileceğiniz harika bir yemek. Akşam yemeği önerisi. Siz nasıl isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı gayet kolay. Lezzeti de bir o kadar harika. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.